Haydi Bismillah diyelim, yürüyelim. İnsan nefsi ham kaldıkça mürşiden istifade etmesi zordur. Geçmişte eski mürşitler, eski velilere hayranlık çok yoğundur. Ham insanda yoğundur. Çünkü onların tasavvufiyetinden yani emir ve nehirleri olmadığı için ferah oluyor insan için, cahil için, aldanan için. Bu son zaman böyle zamanlarda yani şu yaşam alanında insanlar artık evliya var mı ki? İşte eskiden de onlar falan filan, bunlar işte söylemlerin de sebebi budur. Halbuki Allah Celle Celaluhu'nun dostu kıyamete kadar olacak. Böyle kulları kıyamete kadar olacak. Ve onlar olmazsa dünyanın dengesi bozulur. Allah'ın düşmanları, şeytanın askerleri nasıl olursa Allah Celle Celaluhu peygamberleri ve salih kulları da olacak. O bir dünya için dengedir. O yüzden insan kendine güzel bir mürşid-i kamil bulması lazım. Sultan Saki gibi olması lazım. Kutbul Aktab olması lazım. Gönülleri fethedecek olacak ki istifade etsin. İstifade eden sofi bir mürşide de nasip edilirse hidayetli bir kimse bir mürşid-i kamil bulduğu zaman ondan istifadesi nasıl olur? Hem mana aleminden istifade eder hem de zahiri kuvvetlenir. Yani sofi istifade etmeye başladığı zaman hem anlam, kapasite, bakış durumları, bakışı, anlayışı keskin artık olur. Ferasetlenir, idraklanır, maneviyatı öyle olur. Zahirde de dindarlaşmaya başlar. Şeriatı öğrenmeye başlar. Hikmet öğrenmeye başlar. Maneviyatta hikmet var ama yani zahirde de geceliğin ibadeti artar. Yani gündüzlerin haramdan sakınması artar. Gerçek manada dindar olur Mehmet'im. Gerçek manada özde olmaya başlar. Kamili mükemmel bir mürşidin özelliğidir o. Kamili bir mürşidin özelliği artı ne olur? Çok muhabbetli sofileri olur. Muhabbet çok olur. Garipleri olur. O garipler ama çok ilginç bir şekilde mürşidi çok ziyaret ederler. Mürşidin nazarına girerler. Nasıl Gavs-ı Sani zamanında öyleydi. Ondan sonraki varislerinden de Sultan Saki'nin ana kanal, ana yol olarak böyledir. Çok büyüktür Sultan Saki. Çok büyüktür. Büyüklüğünü ne zaman anlayacak insanların çoğu 20 sene sonra, 15 sene sonra Allah Celle Celaluhu hayat verirse, nasip ederse böyledir. Büyükler ilk başlarda keşfedilemezler. Sonradan keşifleri anlaşılmaya başlar. Sonradan onların büyük olduğu anlaşılmaya başlar. İrşad şeklinin Kendince bir katmanı vardır. Büyüklerin özelliğidir bu. Sen de halifesi diyelim ki çok olur şeyhin ama nispeti taşıyanı bir tane olur. O nispeti taşıyanın sofisi çok olur, muhabbeti sofisi çok olur, ameli salih ameli işleyen sofisi çok olur. Böyledir bu. Yani biz Allah için nasihat edelim. İlk defa tövbe alacak bir insan için de yol gösterelim. Her zaman, her daim profesyonel hani dünyada var ya, arabam var, servisinde yaptırırsan pahalı olur ama kaliteli olur değil mi? Tamircilerin hasına gidersen eşya güzel tamir olur. Maneviyatta da istersen benim güzel kardeşim, yeni isen Sultan Saki'yi bul. Sultan Saki'yi insaf et. Çok hızlı bir şekilde manevi yönden maneviyattan istifade eden olursun. Manevi alanda istifade eden olursun. Çok yol alırsın. Vaktinde nasıl şimdi Gavs-ı Sani Hazretlerine insaf edip de çok yol alan bir insan, bugün aynen Sultan Saki Kadesallah onun üzerinden yol alır insan. O yüzden o nispeti takip etmek lazım. Allah için biz tarif ediyoruz. Gerisi takdiri ilahidir zaten. Sıkıntı yok. Ama bir mürşid kamilden insaf ettikten sonra insan değişirse, yani irşada girdiği zaman o çok fayda alır. Kamili mükemmel bir zat olması o yüzden çok önemli. Tutulan için sorun yok zaten. Tutulan tutulacak. Nereye giderse gitsin tutulur kalır orada. Orada o yaşlanır, eskir, kafa, zihniyet aynı kalır. O değişmez zaten ama irşad olacaksa bir insan kamili mükemmel, o nispet taşıyan bir mürşid kamil, o çok önemli, çok kıymetlidir. Bu böyledir, kaidedir, böyledir. Yani Gavs-ı Sani'nin şimdi kaç tane halifesi varsa diyelim, bunlardan bir tanesi en öndedir. O bir tanesi en öndedir, o nispeti almıştır. Onun irşadı farklıdır. Onun bir sofiye tezkiye etmesi farklıdır. Muhabbetli olurlar. Sofileri muhabbetli olur. Sofileri amel-i salih yaparlar. Sofileri gerçekten hem zahirde dindarlaşırlar hem maneviyat kapılarından geçerler. Tabii ki irşad olanları unutmayalım. Ama insan muhakkak kamili bir mükemmel bir mürşide insaf etmesi çok kıymetli, çok önemlidir Mehmet'im. Yoksa insan nefsinin esaretinden hiç kurtulamaz. Hiç kurtulamaz. Nefis de öyledir. Eskileri, eskiler, eskiler takılır gider. Ve yenilerden nispet alamazlar, faydalanamazlar. Nefsin oyunlarındandır bu. Çünkü eskilerin bilir nefis, emredicilikleri yoktur. Rahatça aklan ve iradeyi aldatabilir.
Çok kurnaz olmak lazım. Çok uyanık olmak lazım. Nakşibendi nispetini almak lazım. Nakşibendi nispetiyle nispetlenmek lazım. Gönül ehli olmak lazım. Gönül ehli olursa insan yol alır. Unutma. Yol alır. Bir de kamili mükemmel Sultan İshak'ı gibi bir şeyle kaddesallahu olursa üf, diyorum sana. Hem dünyada salih ameli çoğalır, şeriat ehli olmaya başlar ve tevhid inancı kuvvetlenir. Ve de ne manadan ilahi destekler alır. Kayde böyledir. Kaydeler hep aynı döngüde döner. İnsanlar de aynı döngüde döner. Yeter ki uyanık olacaksın. Bireyseldir. Mehmet'in bireyseldir. İstifa eden vardır, edemeyen vardır. Ettiğini sanan vardır, unutma. Kalıbını kaybetme. Bulunduğun durumu koru. Sen bunlarla meşgul ol, tamam mı? Haydi bakalım, girelim inşallah içeri. Niyet ediyoruz değil mi? Tamam, bir de itikafa diye. Aferin. Haydi bakalım.